Merhaba arkadaşlar. Haftalık video analizimizin birinci videosuna hoş geldiniz. Birinci videomuz dolar endeksi, tahvil faizleri, VİX korku endeksi ve ekstra dolar T L'yi değerlendireceğiz. Tabii faiz beklentileri ve önümüzdeki haftanın da ekonomik takvimine bakacağız. İsterseniz ilk olarak bir ay sonra, yaklaşık bir ay sonra yani yirmi altı Temmuz'da olacak F E D toplantısıyla ilgili beklentiler ne durumda? Bunları bir değerlendirelim. Daha sonra teknik bölümüne işin geçelim. Şimdi arkadaşlar yirmi altı Temmuz'da şu anki e, mevcut faiz oranı beş beş yirmi beş arasında, beş yirmi beş beş elli beklentisi daha yüksek durumda. Yani bir yirmi beş baz puanlık bir artış beklentisi Temmuz ayı için şu an masada. Ancak yani Fed'in geçmiş dönemdeki sabit bırakma sürecini geçtikten sonraki süreçlerde arttırmaya tekrar gittiği çok nadir olmuş. Yani çok e, piyasayı kırıcı veriler gelecek ki ondan sonra artışa geçmesi, e, tekrar artış yapması gerekecek. Yani şu an öyle bir durum yok ama beklentide bir yirmi beş baz puanlık artış daha görünüyor. Eylül'e bakalım. Biz pivot Kasım'da geçebilir demiştik ama Eylül'deki beklenti sabit. Kasım'daki beklenti tabii yirmi beş baz arttıktan sonraki beklenti bakın. E, bu da sabit. Aralık'a bakıyoruz. Aralık ayında bu da evet bu da sabit. Aralık'ta birazcık böyle sanki geri adım atma ile ilgili bir artış var burada. yirmi beş baz puan ama yeni yılla birlikte yani yeni yıla kalmış gibi beklentiler görünüyor. Tabii göreceğiz yani Eylül ayı ne kadar gelecek verilerde F E D pivota gider mi gitmez mi göreceğiz. Bakın yeni yılda sanki bir yirmi beş baz puanlık indirim Ocak ayında e, beklentisi hayli yüksek. Daha sonra Mart ayına bakıyoruz. Evet, Mart ayında da bakın e, indirilmiş halinde bakın yüzde otuz iki nokta dokuz, bir yirmi beş baz puan daha indirim ise yüzde otuz üçlerde. Zaten şu an e, yıllık faiz dört nokta dört civarı olduğu için pozitif bir faiz veriyor A B D tarafı. Yani bu ilerleyen süreçte enflasyon tarafında geri çekilmeler devam ederse e, faiz indirimiyle ilgili e, baskılar daha da artabilir. Yani bunları daha fa-, e, yüksek sesle seslendirebilir. Zaten şunu demiştik. Özellikle sonbahar ve iki bin yirmi dört ilk çeyreği kriptolar tarafı için de e, oldukça iyi olacak. E, güzel dönemler olabilir. Yani bu hep beklenti e, bu şekilde söylemiştik ki faiz indirimlerinde de bakın o dönemde bir süreç var ama bunları zaten büyük ihtimalle yani ola ki Ocak ayı Mart ayında indirimlere başlanacaksa bunu zaten sonbaharda hem endeksler hem de onslar tarafındaki yıl kapanışını iyi yapmak için de bu fiyatlamaları önceden yapabilirler. Bu da işin diğer tarafı. Yani görüntü bu şekilde arkadaşlar, beklenti, faiz beklentisiyle ilgili. Önümüzdeki haftaki verilere baktığımız zaman Ee, Pazar günü F O M üyesi Williams'ın konuşması var ama piyasa kapalı olduğu için bununla ilgili çok yorum yapmayalım. Pazartesi günü şöyle görünürde çok e, önemli bir veri yok. Özellikle A B D tarafına bakıyorum arkadaşlar. Şurada bir, birkaç e, mal siparişleri, inşaat izinleri, bunlar önemli. Dolar endeksini etkileyecek veriler arkadaşlar. Bunları takip etmek gerekebilir. Kanada tarafı TÜFE var. E, petrolle ilgili takipte olabilirsiniz. Salı günü bu veriler. Konut satışları salı günü A B D tarafında ama şöyle bakalım. E, F E D üyesi ne zaman konuşuyordu? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Salı mı yoksa çarşamba? Powell'ın konuşması. Evet, çarşamba günü arkadaşlar. Powell konuşuyor. Çarşamba günü bakın Powell'ın konuşması var. Çok da yine burada baktığımız zaman çok da önemli veriler yok. Yani kendi özelinde var ama yani Powell bugün için önemli mesela. Çarşamba, haftaya çarşamba, perşembe günü e, sabahtan evet Powell'ın bir konuşması daha var bakın burada. Bir de e, Almanya tarafında, yani Euro tarafında tüketici fiyat endeksi var. A B D tarafında da şu gayri safi yurt içi hasıla. Bunlar önemli arkadaşlar. Bu e, gayri safi yurt içi hasılanın artması, ekonominin tekrar ısındığı ve dolar endeksinin yükselmesi faiz beklentisinin artmasına neden olabilir. Yani burada bu veriyi takipte olmak lazım. Haftaya Perşembe günü önemli bir veri var. Bir de Cuma günü arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam şu kişisel harcamalar, A B D tarafındaki şu kişisel harcama verileri yine enflasyonla ilgili bize fikir vereceği için çok ciddi takip etmemiz gereken iki veri. Evet, veri süreci bu şekilde. Şimdi geldik işin teknik boyutuna. Dolar endeksini değerlendireceğiz. Dolar endeksinde hafta içerisinde ısrarla yüz iki nokta yedi dedik. Yani bunun üzerine atıp gün kapatırsa tekrar yukarıdaki yüz üç nokta altı ile dokuz arasına kadar, değil mi? Buralara kadar alan açabilir dedik. Kaça kadar gelmişiz? yüz üç nokta bire kadar geldik ama Cuma günü böyle kısmen bir geri çekilme oldu. Şimdi biz haftaya neyi takip edeceğiz? Haftaya takip etmemiz gereken süreç şu şekilde bakacağız. Yani bu ola ki geri gelir, buraları desteğe dönüştürüp tekrar yukarı yönlü bir hareket alıyorsa burayı tekrar alıcılar devreye geçirdi. Kırılan trend test edildi ve dolar endeksinin bir süre daha piyasayı domine edebileceği bir süreç olabilir arkadaşlar. Şu geri çekilmeyi izleyeceğiz. Buralarda destek bulup tekrar dönüyorsa o zaman diyeceğiz ki dolar endeksi şu bölgeye kadar yüz üç nokta altı dokuz bandına kadar tekrar hareket edip piyasayı bir süre domine edebilir. Bu konuda dikkatli olmak lazım. Peki işler ne zaman olumluya döner? İşlerin olumluya dönmesi tekrar dolar endeksinin buralara gelip yani şu yüz ikilerin altına da atıp gün kapanışları alması lazım ki yani aşağıdaki destek bantlarına kadar şu ana destekleri yüz bir nokta bir, yüz nokta sekiz ya da ilk etapta yüz bir nokta dört ile altı arası biraz daha zorlarsa aşağıdaki bölgelere kadar çekilme durumu olabilir. yüz ikilerin altında alacağı gün kapanışlarında. Biz bu senaryoyu hep konuşmuştuk. Şu bölgedeyken eğer böyle bir satış olursa kısmen rahatlama olur demiştik ama sonra tekrar değil mi, şu uyumsuzluktan dolayı geri aldılar.
Veri sürecini dikkatle takip edeceğiz. Veriler dolar endeksine yarayacak veriler gelirse piyasa üzerinde baskı kuracak. O zaman dolar endeksinin yukarı yönlü hareketini göreceğiz arkadaşlar. Yani haftaya veriler bu hareketin belirleyicisi olacak verileri takip edeceğiz dolar endeksi ile ilgili. Bunu söylüyorum. yüz iki nokta yedi üzerindeki kalıcılık piyasayı domine edeceği fikrini, düşüncesini bizde oluşturur. Ee, ona göre işlemlerimizi takip etmek lazım. Hani bazen şu deniyor, hocam dolar endeksi çıktı ama etkisi olmadı. Arkadaşlar belirli pivotların üzerinde ya da altında olduğu zaman fiyatlamaları yaptığı zaman piyasayı domine eder. Şu an piyasayı domine etmesi için yüz iki nokta yedinin üzerinde kalıcılığı önemli. yüz ikinin altına düşerse de piyasayı rahatlatıcı etkisi olur. Yani şu ara süreçler, şu bölgelerde gidip gelmesi değil mi? Çok fazla piyasa üzerinde kalıcı etki yapmaz. Yani çok oradaki kısa süreli hareketlere güvenmeyin. Bakın şurada ne demiştik? yüz iki nokta değil mi? yedilerin hatta sekizlerin üzerine gün kapatırsa piyasayı domine etmiyor. Şu süreç bakın piyasayı domine ettiği bir süreç. Buraya kadar. Daha sonra dedik ki yani bu yüz üç nokta altıların altına gün kapatırsa tekrar piyasayı domine etme hareketi. Tersine döner, olumluya çevirir. Yani bunu bir süreç olarak takip etmek lazım. Dolar endeksi ile ilgili söyleyeceklerim bu arkadaşlar. Yani, e, şu an e, direnci kırmış üzerindeyiz. Retestleri takip edeceğiz. Peki e, VİX tarafını takip edelim. Yani VİX tarafında arkadaşlar e, çok fazla volatilite yok. E, endeksler tarafında kısmi düzeltmeler var. Yani hem S P X tarafında olsun hem e, Dow Jones hem de Nasdaq tarafında. Şimdi bizi korkutan süreci ben hep söylemiştim. Yani VİX tarafında e, şöyle tekrar yeni bir çizim yaptım arkadaşlar. Şu gri alan bir destek bandı daha önce attı ama gri alanın altında koyu gri bölge, yani on iki nokta otuz ile dokuz nokta otuz arası, burası ise e, şöyle bakın, yani bölge iç dibi olarak ne zaman dip yapmışız buralarda? iki bin on yedi ile iki bin on sekizde bakın buralarda bir dip, dip bölgesi. Yani şu hareketler yukarıya böyle iğne şeklinde gelip gitmeleri, gelip gitmesi, piyasa içi hareketler, düzeltmeler olarak yorumlayacağız. Ancak bu yatay sürecin sonunda bizi şöyle çok ciddi yukarı yönlü bir hareketler görürsek bilin ki endeksler tarafında ciddi düzeltmelere e, gebe olabilir. Yani tabii bu süreç şuraya bakarsanız epey sürmüş. Yani bakın bir yığılma olmuş. Yığılma sürecinden sonra ciddi hareketler gelmiş. Şu an yani bir görüntü olarak bir risk yok ama geldiğimiz bölge olarak artık riskli bir bölgedeyiz. Ana destekler, yani arkadaşlar ana destekten artık ne anlıyorsanız VİX tarafında ana desteklerdeyiz. Şu an kısmi düzeltmeler var. Bunlar normal. Destek dirençler takip edilebilir. Ee, yani ana trend içerisinde düzeltmeler diyelim biz buna. Ee, ama dediğim gibi bu VİX tarafındaki riski unutmamak lazım. Nerelere kadar tepkiler normal? Yani şu bölgelere kadar on dokuz otuz yirmi bantlarına kadar e, tepkiler, geri dönüşler, bunlar olağan piyasa içi hareketli olarak yorumlayacağız. Ancak yirmi nokta yirminin üzerine atıp günlük ve üzerine hafta kapanışı alırsa bilin ki Eğer bir düzeltme süreci yaşanıyorsa bu düzeltme sürecinin çok daha derin ve uzun süreye yayılabileceği fikri, düşüncesi bizde oluşur. V I X'i de bu şekilde takip etmemiz. Yani V I X şöyle hocam, V I X böyle geldi ama endekslerde çok ciddi düşüşler olmalı. Yani arkadaşlar bakın, V I X'i takip ederken birebir korelasyondan daha ziyade bakın şurada yukarı iğne atmış geri gelmiş. Yani gün üçü ya da birkaç günlük kısa düzeltme hareketleri değil mi? Bakın birkaç günlük kısa düzeltme hareketleri. Şu süreç şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle bir hareket ise günlerce süren bir düzeltme hareketi. Böyle bir hareket ise günlerce süren düzeltme hareketi. Yani işte bu hareketlerde e, nerede olduğumuzu, nereye gidebileceğimizi endeksler tarafında işlem yaparken takipte olmamız gerekiyor. Evet, V I X'i de bu şekilde değerlendirdim. Ana desteklere yakınız. Yatay süreç bir süre devam edebilir ama temkinli olunmalı. Bunu da ısrarla söylüyorum arkadaşlar. Peki geldik onsu ilgilendiren, e, tabii yani belirli bölgeler aşıldıktan sonra tüm piyasayı ilgilendiren on yıllık tahvil faizlerine. Şimdi on yıllık tahvil faizlerinde arkadaşlar, e, bunu sıkı takip eden arkadaşlarım şu bölgeyi biliyor. üç seksen üç ile seksen sekiz arası bölgenin oldukça kritik olduğunu bunu defalarca söyledik. Bakın, değil mi? Bu bölge çok kritik bir bölge. Şu trend çizgisi artı üç doksanlar, yani bunu kırıp üzerine atıp bir günlük üzerine bir de hafta kapatacak olursa arkadaşlar, yani piyasa için iyi olmaz. Bunu hep söyledim. Onslar için iyi olmaz, endeksler için iyi olmaz, genel piyasa için iyi olmaz. Çünkü yani o zaman bu kırılımdan sonra şöyle geniş perspektifte baktığınız zaman bir bayrak görüntüsüne döner yani. Şu şekilde çizelim. Pardon, seçemedik. Şu şekilde çizelim. Yani bunun ne olduğunu artık söylememe gerek yok değil mi? Şöyle genişçe bir bayrak, yani bizi yeni zirvelere götürecek bir hareketin başlangıcı da olabilir. Orada dikkatli olmak lazım. Yani üç doksanlar bence tahvil tarafında çok kritik bir yer arkadaşlar. Piyasayı bir süre yıkacak, bir süre krize sokacak bir hareket olur. üç doksanlar üzerinde özellikle haftalıkta kırdıktan sonra da güçlü mumlar yaparsa, yani şöyle günlükte bakıyoruz ama burayı kırdık. Yani burada şu şekilde güçlü bir şekilde mumlar yaparsa, değil mi? Artık burası kırıldı, bir yukarı yönlü hareket başladı olarak yorumlarız tahvili bu şekilde. Peki olumlu olması için ons tarafı için de dikkat. Yani üç doksan üzerinde onsa bulaşmayın. Zaten e, ons analizinde yine bahsedeceğiz ama şimdi burada iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde tutunmaya çalışıyor. Burada yığıldı falan bir şeyler oldu ama yani burada bir bekleme sürecindeyiz. Ola ki aşağılara geliriz. Şu bölgelerde destek bulup buraları kırabilirsek, yani üç altmışları kırabilirsek e, belki şuradaki yaptığı hareket, değil mi? Buradaki yaptığı hareket artık ciddi anlamda e, yeni bir kırılma, değil mi? Bir kırılmaya dönüşüp, çünkü aylıkta da şöyle aylık grafikte de mumun olduğu bölgeye bakarsanız bir bobini test ediyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Değil mi? Şurası bir bobin arkadaşlar.
Bobinin olduğu yeri test ediyor. Yani bu şu aylık mum, belki bir sonraki aylık mum buradan satış gelirse bobinin çalıştığını en azından aşağıdaki bölgeleri yani iki doksanlara kadar bir hareketi başlatabileceğini düşünürüz. Aylık mumda da bu dönüşü görürsek ama şu an öyle bir durum yok. Şu an beklemedeyiz. Yani tahvil tarafını sıkı takip edelim arkadaşlar. Ons'ta işlem alıyorsanız özellikle tahvil tarafını sıkı takip edeceğiz. üç altmış altında net gün kapanışları gerekli arkadaşlar. Yani piyasayı rahatlatacaksa onslar tarafını. Dolar endeksi yüz iki altı, tahvil tarafı üç nokta altmışın altı gün kapanışları gerekli. Onslar tarafında ciddi rahatlamalar, yukarı yönlü hareketler olması için. Ama bir dipnot da söyleyeyim. Şu an Rusya tarafında bir darbe girişimi var. Yani ne kadar gerçekçi, ne kadar e, etkiler piyasayı onu bilemiyorum ama yani ons tarafında olumlu olur mu? Yani belki bir kısa bir süreli bir etkisi olabilir ama e, bu sürecin e, genele ya yansıması, yani dünyaya yansıması e, sadece Rusya özelinde mi kalır yoksa sonuçları dünyaya yansır mı? Bunu görmek lazım. Yani dünyanın genelini ilgilendirecek durumda eylemler, hareketler başlarsa o zaman onslar tarafı ciddi tepkiler verebilir ama şu an ben çok ciddi tepkiler vereceği düşüncesinde değilim. Rusya'da olan bu olayın tabii süreci izlemek lazım. Yani neye evrilecek? Ee, göstermelik bir hareket mi? Ee, görmek lazım yani. Onun için Rusya'da aa böyle olmuş hemen ons alalım. Ee, uyardım. Onsla ilgili analizimizde o kriterlerini bahsedeceğiz. Şimdi geldik dolar T L tarafına hızlıca. Yani dolar T L ile ilgili arkadaşlar altı yüz elli baz puanlık Merkez Bankası'nın faiz artışı geldi. Piyasa yirmi bekliyordu. yirmi ve üzerinde e, piyasa beğenmedi. Yani şuralardaydık. yirmi üç ellilerden bekle. Neden yükseldi? Neden yükseldi arkadaşlar? Ne kadar yükselmiş? yüzde sekiz, yüzde sekiz, yüzde dokuzluk bir yükseliş olmuş. Neden yükseldi? Bir, beklenti altında geldi. İki, zaten kur yeterince baskılandı, baskılandı. Ee, bir noktadan sonra değil mi? Yani artık en azından adil değerine çekilmesi gerekiyordu. Ee, şimdi faiz arttırdı, dolar yükseldi. Piyasanın beklentisi karşılanmadığı sürece arkadaşlar, e, yabancılar da daha yükseklerden girmeye e, istekli olacağı için kur yukarı gidiyor. Yani bir süre daha yukarıları zorlayıp artık bir noktadan sonra e, yabancı girişi için özellikle ortamın daha uygun olduğu noktalarda e, dolara müdahale gelebilir. Yani müdahale demeyelim, yabancı girişiyle beraber bir rahatlama ama sanki e, süreç devam eder gibi. Çünkü Mehmet Şimşek'in böyle bir açıklaması var. Hani biz ilkini yaptık ama bu süreç devam edecek gibi bir sözlü yönlendirme oldu ki sözlü yönlendirmeden sonra zaten nereye gelmiştik? Yani yirmi beş seksenlerden değil mi? yirmi beş seksenlerden yirmi beş yirmilere kadar bir geri çekilme oldu. Peki teknik olarak, yani teknik olarak arkadaşlar ne demiştik? Ee, şöyle bir ara analiz yapmıştık. Ee, A B C D hesaplaması.
İsterseniz ya yirmi sekiz diyen var. Ee, bir işte yirmi beş yirmi beş buçuk bandı diyen vardı. yirmi üç yirmi dört arası diyen vardı. Yani herkes bir şey diyor ama şu an gerçekten de ne olacağını kestirmek zor. Şöyle isterseniz bir temiz ekran üzerinde dolar T L'yi bir değerlendirelim arkadaşlar. Ben sadece beni bana fikir veren arkadaşlar, yani gelecekle ilgili şu hareket, buradaki düzeltme hareketi, şu swing dalga ve şu swing dalga diplerinden e, bir Fibo extension çizerek e, tahmini rakamlar bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani ne kadar doğru ne kadar yanlış. Şu bakın birincisi yani kabaca yirmi altı kırk falan çıkıyor. Yani bir altı yüz on sekiz tamamlasa yirmi altı kırk yani. Değil mi? Zaten oralara gelmek üzere yani. yirmi altı kırk. Bu bir. Şurada evet tepeyle örtüşmüş. Burada yani fena değil. Değil mi? Şurası mesela bir tutmamış hiç. Biri gitmiş. Peki şu çizimi yapalım. Bir önceki swing dalgadan daha ciddi bir düzeltmeden şunu alırsak aslında bu daha doğru gibi sanki. sekiz yirmilerde olan ama bir de şu dipten alalım arkadaşlar. Yani bir şeyler uydurmaya çalışıyoruz. Öyle diyelim. Müdahale gelinceye kadar biz dolar T L'ye müdahalenin geldiğini anca o zaman öğreneceğiz. Ne zaman? Çünkü çok soruldu bana. Ne yapalım? Yani arkadaşlar bilmiyorum. Yani bu, bu kadar net yani. Bilsem ben de değil mi? Çıkarım elimden. Bakın bu, bu harekette de yirmi sekiz nokta altmışlar yönü. Yani bir noktada bir yerlerde makul değerlere çekilip bir yerlerde bir müdahale durumu olacak. Yani bu sonsuza kadar bunu bırakmayacaklar. Ama nerede olacak? Faizle olur ya da ne bileyim işte belirli bir noktaya gelip faizle birlikte yabancı girişine e, fırsat verme ihtimalleri de olur. Evet arkadaşlar, dolar T L ile ilgili bu çizimlere baktığımız zaman yirmi altı kırk ve yirmi sekiz altmış gibi rakamlar görünüyor. E, işin özeti müdahale gel- gelene kadar biz nereden müdahale gelecek bilemeyeceğiz. Şimdilik e, doları düşürecek yani faiz kararı geçti. Onun dışında da sadece sözlü e, yönlendirmeler var. Ciddi bir faiz artışı ya da bir müdahale gelinceye kadar yukarı yönlü hareket devam edecekmiş gibi görünüyor. E, videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Fazla da uzun olmasın. Umarım faydalı olur. Hepinize bol kazançlar. Görüşmek üzere.